Şey yapmadım. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapacağız? Tabii ki de şey yapacağız. Akinator oynayacağız. Videolar like atıp abone olabilirsiniz. Videolardan anında haberdar olmak için de bildirimleri açabilirsiniz. Başlıyoruz. YouTuber'dan başlamak istiyorum. Bu YouTuber biri beni eklesin bak. Biri beni eklesin, o ekleyen kişi yorumları yazsın. Ona tüm hesaplarımdan abone olacağım. Beni ekler misiniz Akinator'u? Ya da kendim eklerim. Siz ekleyin yine de. Özellikle ben ekleyeyim. Sınıf arkadaşlarım beni eklesin. Ahmet ekle. Ben ekle lan. Neyse, karakterin kadın mı? Hayır. Evet. Bu videoyu izleyen sınıf arkadaşlarım yorumlara izliyorum yazsın. Kalp atacağım.
Ne yapayım?
YouTuber ya. Bakalım bir var mı var. Onun sevmiyorum. Dur dur. Evet. Taylan Antalya'da. Sporcum evet. Türkiye'de mi? Hayır, Sercan. Rami Baba demez. Arkadaşlar bir tane futbolcu soracağım. Dur lan. Neyse şimdi soracağım kişi futbolcu. Vakka vakka e e a a e e Arda abi e e Arda abi e e Arda Güler'i soruyoruz.
Arda abi de, vaka vaka Arda abi de, Arda abi. Hoş geldin Arda. Arda abi de, vaka vaka Arda abi de, Arda abi. Hoş geldin Arda. Arda abi de, vaka vaka
Bir YouTuber mı? Hayır. Türk mü? Evet. Vakka vakka e e va a a e e. Keşke tanısam. Arda derim ben ona. Arda abi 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 demem. 4 yaş farkı var ama. Hayır. Yok. <laughs> Arada yani şey iki isim dedim ben. Arkadaşlar geldim. İki adı yokmuş. Yani işte mal gibi iki ad dedim. Evet. Bir, evet.
Hayır. Vaka vaka e e va e va a e e.
Arda abi de, e e, vaka vaka e e, Arda abi de Arda.
Dur tek. Şimdi kimi soracağız? Emirhan İlkan. Evet. Yok. Yok. Forvet değil değil mi? Yok. Aga be, Ümit milli takımında oynuyor ama. Defans oyuncusu mu? Yok. Yok. Evet. Hayır. Yok. Oha lan. Daha bir şey yapmadım hemen bildim. Mal eklediyse. Büyükse kusura bakmasın. Benim ışıklarımdaysa mal. Hangisi eklediyse bunu, bu Emirhan İlkan değil İlkan. Arkadaşlar futbolcu kolay. YouTuber soracağım. Geliyor, bekleyin. Bu sefer zor soracağım. Çok zor bilemeyeceğim. Uslanmaz Yasin'i bilemiyorum. Çok zor değil mi? Enes Hazır.
Ben onun için ben şey aldım ona. Ona saat aldım ya.
Sesini keser misin? Hayır. YouTuber mı? Evet. Sakal veya bıyık var mı? Evet. Bıyığı zaten. Şu sakalının şu ortası var, şu aşağısı. Çenesinin orada. Orası zaten meşhur ama.
Hadi sana saat aldım. Ben akşam demedim babanın piştirmeklerini.
Meşhur. Yok. Bildi orospu çocuğu bildi. 31'de bilir misin? Aha. Tanımayanlar için söylüyorum. Böyle yalan dolan bir şeyler yapıyor. Para almak için. Yalandan videolar uyduruyor. Korku videoları. Aslında gerçek değil. Yalandan bir şeyler uyduruyor. Bir Çavdar denen şey. Şimdi adam videoyu izlemesin ama izlerse bizi siker. Beni siker yani, sizi değil. O anlamda yanlış anlamayın. Sizi film demeyin.
Evet. Kız kardeşi hayır. Evet. Bak. Bu arada adamın tipine bak. Bak. Derler işte. Usanmaz Yasin'e demiyorum. Şu üstteki, onun üstündeki piçe diyorum. Şu var ya şu. Şu uyuyan var ya. Ne var, 10 dakika oldu benim. Şimdi editör kesecek ya. 7-6 dakika falan düşünün siz. Bu arada arkadaşlar. Geldim. Bu arada arkadaşlar şu reklamları. Ara oyundan her turdan sonra reklam geldi ama siz görmediniz. Çünkü editör kesti.
It's the motherfucking Eagle Double G.
Uslanmaz Yasin nasıl bildi lan? Neyse Samet Güney'i soralım. Sonra da zor bir şey soracağım. Evet. Kadın mı? Hayır. Hayır. Evet. Hayır. Var herhalde. Evet. Hayır.
Yalan söylüyorsun.
Kaza geçtim ben. Hayır. <laughs> Tabii ki. Mertcan Bahar diyorum. Mertcan Bahar. Mertcan Bahar da adamı. RV diyor. Hayır diyoruz, devam ediyoruz arkadaşlar. GS oynuyorum evet. Hayır. Oğlum Samet Güney lan, Samet Güney.
Bilemedi lan Samet Güney. Bir daha soracağım lan. Bileceksin ki sen o Samet Güney'i. Evet. Güzel güzel. Bilmiyorum. Hayır. Hayır. Evet. Bilmiyorum. Evet. Herhalde. Evet. Hayır. Hayır. Abileri var iki tane. Bilmiyorum. Hayır diyeceğim. Aralıkta doğmamıştır herhalde. Hayır lan, abisi var abisi. Hayır. Evet. Güney kimse eklememiş mi ya? Bilemiyor lan Samet Güney'i. <laughs> Şu story'yi kapatıyorum. SS alın.
It's the motherfucking Eagle Double G.
Alırsın. Bu kapanacak, şu var ya şu. Bakın şu var ya şu. Anlamışsınızdır. Bu var ya bu. Şu an elimde salladığım şey. Bu işte. Evet. Yoksa nah ünlü olur. Abisi sayesinde. Hayır. Kova burcu mu bilmiyorum ki. Adamın doğum tarihi nerede? Evet. Lan iki tane abisi var mı dese hemen bilecek. Yok lan, askere gidiyor. Evet. Samet Güney'i bilemedi. Samet Güney'i demedim onu. Samet Güney'i bilemedi. Editör burayı sansürle. YouTuber sormuyorum lan, yeter ha. Sercan Yıldırım'ı sorayım. Sercan Son. Beni ekler misiniz lütfen Akinator'u? Gelin Instagram'a. Yorumlara yazın, Instagram'ını vereyim. Gelin beni ekleyin Akinator'u. Beni bilsin. Beni bilemez ki, nah bilir beni bak. Nah bilirsin bak. Nah bilirsin. Bursalı.
Sercan. Evet. Tam 30. Yok. Beşiktaş'ı asist yapmışlığı var. Hayır. Allah korusun lan. Hayır lan. He Batshuayi. Bu arada hep kaçırıyor ha. Niye hayır dedim ki ben? Bursaspor'da oynadım mı desem. Hayır, evet desem bilecek. Abi bildi. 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 Bilmezse ben. Neyse arkadaşlar. Ben uyumama challenge yapıyorum. Bunun videosu pazar günü gelecek. Yarın gelecek. Like atıp abone olmayı unutmayın. 22.00'da kapatacağım. Ben Akinator'u ekler misiniz? Bu arada